İslam Memiş'ten flash açıklamalar, altın, dolar, gümüş, F E D. Altın nasıl bin dört yüz elli lira olacak sorusuna da yanıt veren altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın ile dolar arasında savaş olacak dedi. Gram altın bin dört yüz elli lira olacak tahminiyle dikkat çeken altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, piyasalar için iki bin yirmi iki tahminini açıkladı. İnternet Haber'e konuşan Memiş, iki bin yirmi iki yılı için çok dalgalı bir piyasaya yatırım yapıp pozisyon alın uyarısında bulundu. Memiş, altın nasıl bin dört yüz elli lira olacak sorusuna da yanıt verdi. İslam Memiş'in açıklamaları şu şekilde. iki bin yirmi bir yılında altının ons tarafı çok kötüydü. iki bin yirmi iki yılında F E D ile altın arasında bir savaş başlayacak. Enflasyonu fiyatlamak isteyen bir ons altın olacak. Yatırımcılar sürekli altın almak isteyecek, çünkü enflasyonun sürekli yükseldiğini görecekler. F E D de altını baskılamak için sürekli faiz artırım politikası uygulayacak. Altın ile dolar arasında böyle bir savaş olacak. Ben iki bin yirmi iki yılı içerisinde altının ons fiyatının bin dokuz yüz altmış hatta iki bin dolar seviyelerini test edilme ihtimalini çok kuvvetli görüyorum. bin dokuz yüz altmış hatta iki bin dolar seviyesindeki ons altın ve Fed'in faiz kararıyla tüm dünyada doların değer kazanacak olması nedeniyle gram altın fiyatı üzerinde yaptığım çalışma bana yıl içinde gram altının bin dört yüz elli lirayı göreceğini işaret ediyor. Altın tarihten bugüne kadar hiçbir zaman yatırımcısını üzmemiştir. Gümüşe yatırım yapın tavsiyesini devam ettiriyorum. iki bin yirmi iki yılı içerisinde gümüşün gramının yirmi lira seviyesine çıkacağını göreceğiz. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın T C M B yayımlandığı ihracat genelgesi kapsamında ihracatçıların T C M B'ye yapacağı döviz satışında oran pazartesiden itibaren yüzde kırk olacak. T C M B, yayımlandığı ihracat genelgesi kapsamında ihracat bedellerinin yurda getirilmesine ilişkin usul ve esaslarına ilişkin ayrıntıları düzenledi. Buna göre, on sekiz Mart pazartesi tarihinden itibaren ihracat bedeli kabul belgesi, İ B K B veya döviz alım belgesine, D A B bağlanan ihracat bedellerinin en az yüzde kırkı İ B K B'yi veya D A B'ı düzenleyen bankaya satılacak. Bu bedeller Bankaca Merkez Bankası tarafından ilan edilen ve işlem günü için geçerli döviz alış kuru üzerinden aynı gün Merkez Bankası'na satılacak ve Merkez Bankası'nın banka nezdindeki hesabına aktarılacak. Söz konusu tutarın tam karşılığı banka tarafından ihracatçıya Türk parası olarak ödenecek. Ukrayna ve Rusya'ya gerçekleştirilmiş veya gerçekleştirilecek ihracat işlemleriyle ilgili olarak ihracat bedellerinin döviz cinsinden beyan edilmiş olsa dahi Türk lirası olarak da kabulü mümkün olacak.
Genelgeye göre, dövizin yurt dışından geldiğinin tespiti kaydıyla, dışarıda yerleşik gerçek veya tüzel kişiler adına açılan döviz tevdiat hesaplarından ihracatçının hesabına transfer edilen bedeller bankalarca ihracat bedeli olarak kabul edilebilecek. Yurt dışında yerleşik kişiler adına açılan döviz tevdiat hesaplarına, Türkiye'deki ithalatçı firmaca ödenen ithalat bedelinin, hesap sahibince verilen vekaletname çerçevesinde Türkiye'deki ithalatçı firma veya üçüncü kişilerce ihracat bedelinin kabulünde kullanılması mümkün olmayacak. Yurt dışında taahhüt faaliyetlerinde bulunan Türk firmalarının sıfatlarını tevsik etmeleri kaydıyla, yurda getirilmesi zorunlu olmayan dövizlerle açtıracakları döviz tevdiat hesaplarından ya da yurt içinde veya dışındaki bankalardan sağladıkları döviz kredisiyle açılan hesaplardan yurt dışındaki taahhüt işleri kapsamında yapılan ihracatın bedelleri ödenebilecek. Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Faiz arttı mı? Faizin sabit tutulması ne anlama geliyor? Piyasalar, Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplantısından çıkacak faiz kararına odaklanmıştı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu, P P K toplantısı sonrası faiz kararını açıkladı. Merkez Bankası faizi sabit tuttuğunu duyurdu. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, T C M B, Para Politikası Kurulu, P P K, Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu başkanlığında bugün toplandı. Merkez Bankası faizi on dörtte sabit tuttuğunu duyurdu. Merkez Bankası'ndan açıklama. Piyasaların beklediği faiz kararı hakkında açıklama yapan Merkez Bankası, Para Politikası Kurulu, Kurul, politika faizi olan bir hafta vadeli repo ihale faiz oranının yüzde on dört düzeyinde sabit tutulmasına karar vermiştir, ifadelerine yer verdi. Yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Kurul, makro ihtiyati politika setinin güçlendirilmesine karar vermiştir. Tüm politika araçlarında kalıcı ve güçlendirilmiş liralaşmayı teşvik eden geniş kapsamlı bir politika çerçevesi gözden geçirme süreci devam etmektedir. Ekonomistler faizin sabit tutulacağını öngörüyordu. Para Politikası Kurulu toplantısına yönelik piyasa beklenti anketine katılan ekonomistler, politika faizinin yüzde on dörtte sabit bırakılacağını öngörüyordu. Değerli arkadaşlar, şimdi ise dolar hakkında değerli yorumlarını yapan Selçuk Geçer anlatacak. Selçuk Geçer'den gram altın tahmini tam iki katına çıkacak. Hakkında soruşturma başlatılan Selçuk Geçer gram altın için tahminlerini paylaştı. Gram altının şimdiki fiyatının tam iki katını göreceğini söyleyen Geçer bu seviyeden düşmeyeceğini söyledi.
Yatırım tavsiyesi vermeden tahminlerini paylaştığını söyleyen dolar uzmanı Selçuk Geçer, dolar kurunun yükseleceğini hatta tarihi rekorlar kıracağını söyledi. Ekonomist, son yorumunu gram altın hakkında yaptı yaptı. İki kat yükselme potansiyeli var. Bir düşen bir yükselen altın fiyatlarının öncesi gibi tekrar yükselişe geçeceğim, söyleyen ekonomist Selçuk Geçer gram altın için en net rakamını verdi. Gram altının yükseleceği rakamı söyleyen Selçuk Geçer, altının dolardan daha çok kazandıracağını ifade etti. Geçer, altının fiyatında tam iki kat yükselme potansiyeli olduğunu söyledi. Altın piyasasında devam eden dalgalanmaya dikkat çeken ekonomist Selçuk Geçer, altın bin sekiz yüz yetmiş seviyelerine çıkabilir ve makas yine açık kalacak. Bu durumda şirketlerinde kendilerini korumak için altın almaya devam edecek. Gram altın ise bu şartlarda dokuz yüz otuz bantlarında olacağını düşünüyorum açıklamasında bulundu. Gram altın yükselecek. Selçuk Geçer, alışık olmadık bir yorumla karşımıza çıktı. Dolar kurunun yeniden tırmanışa geçeceğini belirten ekonomist gram altın rakamları hakkında tahminde bulundu. Gram altının dokuz yüz otuz bantlarında gezineceğini, sonrasında bin sekiz yüz yetmişli göreceğini ve aşağı düşmeyeceğini söyledi. Şimdi ise ünlü ekonomist İslam Memiş'in altın hakkında yorumlarına bakalım. Tahminleriyle on ikiden vuran İslam Memiş altın yerine onu önerdi. Yeni bir aya giriş yaparken Ukrayna-Rusya savaşındaki gelişmeler piyasaları etkilemeye devam ediyor. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, dört sekiz Nisan haftasında döviz, emtia, borsa, kripto para, petrol piyasalarında takip edilmesi gereken bant aralıklarını ve olası alım fırsatlarını anlattı. İşte İslam Memiş'ten dört sekiz Nisan haftası için finans piyasalarında takip edilmesi gerekenlerle ilgili açıklamalar. Gram altın sakin sularda. Sakin bir seyirde haftayı tamamlayacağız. Agresif bir fiyatlama beklemiyorum. dokuz yüz lira seviyesinin altına sarkmalarda gram altında kademeli alım yapabilirsiniz. yüzde yirmi beş şeklinde kademeli almak lazım diye ifade ettim. dokuz yüz liranın üzerinde altın, on iki liranın üzerinde gümüş almayacağım defalarca ifade ettim. Borsa İstanbul'da kar satışları. Borsa İstanbul iki bin iki yüz elli bir puanda kapattı. Buradan tekrar bir kar satışı beklediğimi söyleyebilirim. Yani iki bin yüz elli lira seviyesine kadar bir gerileme mümkün olabilir. Doların yönü neresi? Dolar Türk lirası kuru on dört nokta altmış sekiz lira seviyesinde. Yatay ve baskılanıyor, yükselişine izin verilmiyor. Bu yatay süreç ne kadar devam edecek onu takip ediyoruz. Kısa vadeli yukarı doğru ataklar gerçekleşse de ben yine kısa vadeli